Merhaba arkadaşlar, 9. dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde fonksiyonlara giriş yapacağız. Şimdi C++'da fonksiyonlar ne işe yarar? İlk önce size onu kısaca açıklayayım. Fonksiyonlar belirli bir görevi gerçekleştirmek için yazılmış kod parçacıklarıdır. Mesela int main yazıyor burada. Bu main ana fonksiyondur. Fonksiyonlar içinde bulunan kodu çalıştırırlar. Fonksiyonlar iki tiptir. Bir, geriye değer döndüren fonksiyonlar, bir de geriye değer döndürmeyen fonksiyonlar. Mesela bu int main integer olduğu için, tam sayı olduğu için geriye değer döndürmüş. Return 0 demiş. Geriye değer döndürmeyen fonksiyonlarda void deniyor. Şu arada iki parantezin arasındaki şeye de parametre deniyor. Buraya fonksiyonun parametresi yazılıyor. Gördüğünüz gibi bu parametresiz bir fonksiyon. Parametreli ve parametresiz olmak üzere de fonksiyonlar ikiye ayrılıyor. Şimdi size en basitinden bir fonksiyon örneği yapacağım. Ekrana basit bir yazı yazdıracak. Geriye değer döndürmeyen, ekrana basit bir yazı yazdıran fonksiyon. Void ekrana yazı yaz. İki tane parantezimi açtım. Açıp kapadım. Ondan sonra küme parantezimi açıp kapıyorum. İşte gördüğünüz gibi fonksiyonumu oluşturmuş oldum. Ekrana yazı yazdırma komutu cout'tu. Daha önceki derslerimizden hatırladığınız gibi. Satırı da sonlandırdık. Ekrana yazı yazıldı yazacak. Ekrana, yani ekrana yazı yazıldığını gösterecek bu fonksiyon çağrıldığında. Bu fonksiyonu çağırmak için, yani bunu call etmek diyoruz. Fonksiyonu calling function deniyor İngilizce'de. Şöyle fonksiyonu çağırıyoruz. Fonksiyonu çağırmakla fonksiyonu kullanmak aynı şey demek. Ekrana yazı yaz, iki parantez kullanıyoruz. Noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Bir dakika. Noktalı virgülümüzü de koyduk. Şimdi bu fonksiyon çalıştığında hata verecek. Neden hata verdiğini birazdan açıklayacağım. İşte burada fonksiyonu belirttik. Burada fonksiyonu çalıştıracağız. Fonksiyonu çağıracağız. Parametresiz olduğu için parantezin içine parametre yazmadık. Fonksiyonu çağıralım bakalım.
Ben nereye virgül koymuşum ya? Affedersiniz arkadaşlar. Çağıralım. İşte gördüğünüz gibi kırmızı kutu oluştu burada. 8. satırda hata verdi. 8. satırda niye hata verdiğine bakıyoruz. Şimdi bilgisayar programları daha önce de anlattığım gibi yukarıdan aşağıya doğru çalışır. Şimdi bilgisayar olarak düşünün kendinizi. Yani kendinizi bilgisayarın yerine koyun. Derleyici, compiler ilk önce include iostream'e bakıyor. Böyle bir kütüphane varmış. Bunu anladım diyor. Tamam diyor. Ondan sonra namespace std, standart namespace kullanacağım diyor. Anladım diyor. Ondan sonra main denen bir fonksiyon varmış. İçine bakayım diyor, hangi kod varmış. Ekrana yazı yaz diyor. Allah Allah, böyle bir fonksiyon var mı diyor. Bakıyor bakıyor, yok. Çünkü burada tanımlanan fonksiyon daha sonra tanımlanmış. Çağırdığımız fonksiyon önceden tanımlanmadığı için program bunu anlayamıyor, göremiyor. Anladınız mı arkadaşlar? Fonksiyon burada tanımlanmış, void ekrana yazı yaz. Ama siz burada çağırıyorsunuz. Düşünsenize. Siz olmayan bir şeyi çağırmaya çalışıyorsunuz. Bilgisayar da bunu anlayamıyor, mantık hatası veriyor. Error vermesinin nedeni o. Error nedeni de neymiş? Ekrana yazı yaz was not declared in the scope. Scope'da yani dürbünde gösterilmemiştir diyor, tanımlanmamıştır diyor. Bunu tanımlamanın en kolay yolu, bunu yukarıda tanımlarsanız int main'in, bu program düzgün bir şekilde çalışacaktır, çağıracaktır burada. Hata vermeyecektir. Bakın gördüğünüz gibi ekrana yazı yazıldı. Şimdi bunu ikinci bir şekilde daha yapabilirsiniz. Mesela dersiniz ki ben bu tanımlamayı aşağıda yapmak istiyorum ama yine de görünsün istiyorum, yani yine hata vermesin istiyorum. Bunu da şöyle yapıyorsunuz. Tekrar eski haline getirelim. Böyle çalıştırdığınız zaman hata verir çünkü program bunu görmeyecek. Compiler'ın, derleyicinin bunu görmesi için buradaki void ekrana yazı yaz parametresiyle birlikte bunu kopyalıyorum ve header'a yukarıya yapıştırıyorum. Bunu yukarıya yapıştırdıktan sonra iki noktalı virgül koyuyorum. Şimdi bu program çalışacak. Gördüğünüz gibi program başarıyla çalıştı arkadaşlar. Bunun nedeni, şimdi biz burada şöyle yaptık. Birinci kod çalıştırılıyor, ikinci kod çalıştırılıyor. Üçüncü de diyor ki, ha diyor program, bilgisayar anlıyor ki ekrana yazı yaz denen geriye değer dönmeyen parametresiz bir fonksiyon varmış. Bu fonksiyon çağrıldığı zaman ben bunun nerede olduğunu biliyorum diyor. Yani onun bilgisini önceden belirtmiş oluyoruz programa. Böylece programı da burada çağırdığımız zaman anlamış oluyor program bu fonksiyonun çağrıldığını. Arkadaşlar fonksiyonlara basit bir giriş yaptık. Bu dersimizde bu kadar. Gelecek dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.